Arkadaşlar biraz bekledikten sonra gördüğünüz gibi 67 dolarımız 2000 TL'miz güzel bir şekilde hesabımıza gelmiştir. Selam dostlar, ben LAZY, kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım, yepyeni bir para kazanma sitesiyle tekrardan karşınızdayım. Dostlarım, bu videomuzda sizlere Cerberus sitesinden nasıl para kazanabilirsiniz bunu göstereceğim dostlarım. Ben bu siteden arkadaşlar yaklaşık 1500-2000 TL çektim dostlarım. Şimdi sizler nasıl kazanabilirsiniz her şeyi detaylı bir şekilde anlatacağım ve göstereceğim. Dostlarım, videonun başında söyleyeyim, bu bir yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir dostlarım. Bunlar Ponzi sistemiyle çalışan sitelerdir, haberiniz olsun. Şimdi dostlarım sizlere direkt bu sitenin kayıt linkini açıklama kısmında verdim. Tıklıyorsunuz arkadaşlar ve sizleri direkt kayıt kısmına atıyor. Kayıt kısmında arkadaşlar sizlerden bir tane e-posta istiyor ve giriş şifresi istiyor. Siz ikisini yazıyorsunuz dostlarım, sonra üye olmaya tıklıyorsunuz ve direkt hesabınız açılıyor. Açıldıktan sonra zaten direkt hesabınıza, dostlarım açık alandayım, ondan dolayı böyle sesler falan gelebilir, kusura bakmayın. Şimdi açtığınız hesaba direkt giriş yapıyoruz. Ben de hemen açtığım hesaba giriş yapıyorum. Dostlarım, açtığım hesaba giriş yaptıktan sonra bizleri böyle bir duyuru karşılıyor. Buradan siteden nasıl ne kadar para kazandığınızı açıklıyorlar dostlarım. Mesela arkadaşlar VIP seviyeleri var. Bu VIP seviyeleri de sizlere günlük kazanç sağlıyorlar dostlarım. Ben geçen gün kendime VIP 1 aldım arkadaşlar. Sonra arkadaşlar site kazandırdığı için ben kendime VIP 2 aldım. VIP 1 bize arkadaşlar mesela 7 dolar yatırdığınız zaman günlük 2,5 dolar kazandırıyor. 2,3 dolar kazandırıyor. VIP 2 aldığımız zaman arkadaşlar VIP 2 60 dolarlık bizlere günlük 20 dolar kazandırıyor dostlarım. VIP seviyeniz arttıkça günlük kazancı, VIP seviyeniz yükseldikçe günlük kazancınız da artıyor dostlarım, haberiniz olsun. Mesela okuyabilirsiniz buradan. Ben buradan biliyorum, tıklıyorum. Şimdi dostlar söylediğim gibi VIP seviyeleri, bu seviyelerinden ne kadar kazandığınızı zaten burada yazıyorlar zaten. Bakın VIP işte VIP 1, VIP 2, VIP 3 falan gidiyor dostlarım. Bakın dostlarım VIP 2 bana günlük 20 dolar kazandırıyor dostlarım. Hemen ben kısmına tıklıyorum dostlarım. Burada finansal kayıtlara tıklıyorum dostlarım. Para çekmeye hemen tıklıyorum. Şu horoz da bir susmadı ya. Neyse dostlarım, bakın ben buradan para çekme kesintileri yazıyorum. Bakın dostlarım, ben buradan bir kez 32 dolar çekmişim. Bir kez 8 dolar, bir kez arkadaşlar 2,5 dolar çekmişim. Çekmeye de devam edeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar VIP kısmına tıklıyoruz. Bakın VIP kısmına tıkladıktan sonra buradan istediğiniz VIP seviyesini alabilirsiniz. Sizin keyfinize bağlı dostlarım. Haberiniz olsun bakın. İstediğinizi alabilirsiniz dostlarım. Şimdi diyelim ki kendinize VIP 1 alacaksınız. VIP 1 7 dolar arkadaşlar. Ben kısmına tıklıyorsunuz. Burada yeniden şarj et var. Yeniden şarj et tıklıyorsunuz. Yeniden şarj et tıkladıktan sonra arkadaşlar bizlere bir TRC20 adresi veriyorlar. Bu adresi kopyalıyoruz ve gidip arkadaşlar kripto uygulamasına giriyoruz. Ve bu adreste dostlarım artık ne kadar hangi VIP seviyesini alacaksınız ona göre yatırımınızı atıyorsunuz. Attıktan sonra gelip şart işleyi tamamlayıp basıyorsunuz. Ve yaklaşık 5 dakika 10 dakika içerisinde yatırımınız hesabınıza geliyor. Geldikten sonra zaten burada toplam bakiye olarak gözükecektir benim gibi dostlarım. Sonra VIP kısmına tıklıyorsunuz. Şimdi aça tıklayıp arkadaşlar istediğiniz VIP seviyesini alıyorsunuz. Aldıktan sonra arkadaşlar 24 saatte bir görev kısmına tıklayarak arkadaşlar 24 saatte bir de görev kısmından dostlarım kazancınızı çekebiliyorsunuz. Bakın hemen izleyin. Ben tekrardan siteyi yeniledim.
Görev kısmından da arkadaşlar söylediğim gibi buradan da 24 saatte bir arkadaşlar gelip tamamlamaya tıklayıp arkadaşlar bu paranızı çekebiliyorsunuz. Bakın görev sıfırlama var. 20 saat sonra arkadaşlar ben gelip tekrardan buradan 20 dolarımı alabileceğim. Böyle arkadaşlar paranızı kazanabiliyorsunuz. Ben kısmına tıklıyorsunuz. Geri çekilmek var dostlarım. Geri çekilmeye tıkladıktan sonra buraya Tron adresini yazıyorsunuz dostlarım. Ve çekeceğiniz miktarı yazıyorsunuz dostlarım ve giriş şifrenizi yazıyorsunuz ve onaylamaya tıklıyorsunuz. Yine arkadaşlar 2-3 dakika içerisinde çektiğiniz tutar kripto adresinize geliyor. Böyle güzel bir şekilde de paranızı çekebiliyorsunuz. Burada da takım kısmı var. Takım kısmında arkadaşlar sizlere özel bir tane referans linki var. Bu referans linki ile arkadaşlar davet linki işi. Bu davet linki ile arkadaşlar davet ederseniz ve arkadaşların siteye yatırım yaparlarsa onlardan da referans kazancı kazanabiliyorsunuz. Şu an arkadaşlar benim takım şarjım 1337 dolar dostlarım. Ama söylediğim gibi bu bir yatırım tavsiyesi değil. Aklınızın bir köşesinde bulunsun dostlarım. Yani arkadaşlarınızı davet ederek de onlardan da komisyon kazanabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Benim de için bu kadar da arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Hemen ödememiz gelsin, geliyorum dostlarım. Arkadaşlar biraz bekledikten sonra gördüğünüz gibi 67 dolarımız 2000 TL'miz güzel bir şekilde hesabımıza gelmiştir. Yani arkadaşlar site şu an güzel ödemesini yapıyor. İnşallah dostlarım böyle bir iki ay dayanır da herkes güzel bir şekilde kazanır. Ama söylemiyor dostlarım, bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Haberiniz olsun. Her neyse dostlarım, hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.